Otomatik sulama sistemi sayesinde bahçenizdeki canlı bitkileri zaman ayarlı bir şekilde başında beklemeden sulanmasını sağlayabilir ve bakım masraflarınızı düşürebilirsiniz. Otel, konak, yalı, villa ve diğer yaşam alanlarına kolayca kurulum yapılabilir. Otomatik sulama sistemi ile bahçenizde sulama hortumu ve personele ihtiyaç duymazsınız. Bahçenizde bulunan dağınık sulama hortumuna ihtiyaç bulunmaz ve daha temiz bir görüntü elde edersiniz. Otomatik sulama sistemlerinin kurulumu yapılırken bahçe alanındaki çimlerin her yerine ulaşacak bir şekilde kurulum gerçekleşmektedir. Bu ince detaylı kurulum sayesinde bahçenizde bulunan çimlerde kuruma yaşanmaz. Otomatik sulama sistemi yaptırmak için hemen bizimle iletişime geçin.